Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Ramazan'ın son günü, yani arefe günü.
Evet, maalesef.
Ve çok hızlı geçti zaman gerçekten, yani sanki daha dün Ramazan'ın ilk günüydü.
Aynen öyle.
Ve karantinada olmamıza rağmen o kadar hızlı geçti ki. Evet. <laughs>
Valla ben bu kadar hızlı geçeceğini tahmin etmiyordum. Evdeyiz diye sürekli ama maşallah yani.
Evet. Gerçekten çok hızlı geçti.
Evet.
Ve yani biraz buruk bir Ramazan'dı ama inşallah seneye daha güzel bir Ramazan geçiririz.
İnşallah. Rabbim kavuştursun hepimizi.
Buna da şükür yani. <laughs> Beterin beteri vardır.
Evet.
Neyse, bugün dediğim gibi arefe günü. Yarın güzel bir bayram kahvaltısı yaparız beraber, değil mi?
Siz bu videoyu izlerken, evet. Siz bu videoyu izlerken bayramın birinci günü olacak gençler.
Evet. O yüzden şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun.
<clears throat> Mübarek olsun.
Ellerinizden öperiz. Yani büyüklerimizin ellerinden, <laughs> küçüklerimizin gözlerinden öperiz.
Evet.
Evet, yani <laughs> tuhaf oldu değil mi?
Vay be, ben acayip hissiyat içindeyim ya. Bitti ya böyle Ramazan.
Evet, şu an neyi hatırladım biliyor musun?
Neyi hatırladın?
Hatta bizi ilk zamanlardan beri takip edenler bilir. Bizim ilk videolarımız tam böyle Ramazan, yani artık böyle Ramazan girmişti. Tam böyle alışmıştık. Yani ben de alışmıştım biraz daha kameraya.
Evet.
Ve ilk o zamanlar böyle iftar sofraları, işte arefe günü vlog hatırlıyorum, çektik falan.
Hey gidi günler.
Onları hatırladım. Ey gidi günler, ey.
2 sene önce diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok hızlı geçti gerçekten zaman.
Bugün gençler size çok güzel bir kadayıf tatlısı yapacağım inşallah.
Evet, bugüne özel bir kadayıf tatlısı yapacak beyefendi.
Evet.
Ondan sonra güzel yine iftar menümüzü hazırlarız. Bu arada biz ne yaptık onu söyleyeyim size.
İnşallah. Ne yaptık?
Dün yani biliyorsunuz yani geceden beri yasak var. Bugün cumartesi.
Evet.
Geceden beri yasak var. Şimdi yarın da güzel bir pazar kahvaltısı yapmak istiyoruz. Gerçekten beraber kahvaltı yapmayı çok çok özledik.
Özledik ya vallahi. <laughs>
Evet ve o yüzden dün ekmek aldık, süt simidi aldık falan. Onları buzluğa attık.
Buzluğa koyduk.
Çünkü buzluktan çıkarınca taptazecik kalıyor hala arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Öyle bir şey yaptık. Yarın inşallah çok güzel yine bir bayram kahvaltısı hazırlama videosu gelir.
İnşallah.
Evet, şimdilik bu kadar diyeceklerimiz gün içinde.
Hatun benim gözümde yine bir şey çıkmış ya, baksana.
Şurada mı? Olmazsa <laughs> olmaz.
Ulan nazarlar nazarlar. <laughs> Evet.
Gerçekten senin hep gözüne denk geliyor, şuralarına denk geliyor falan filan.
Canım benim.
Neyse. Evet.
Hadi bakalım.
Bu arada bugün bir kötü gözüküyorum ha.
Yo, iyiyiz gayet ya.
Böyle soluk gözüküyorum. Ama kamerada öyle gözüküyorum. Canlı hiç de öyle değilim.
O yaradana kurban.
O yanam.
<laughs>
<laughs> Neyse hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şu an biraz ışık kötü biliyorum ama dün evde bildiğiniz bir <laughs> bayram temizliğiydi. Yani bayram temizliği dediğim toz al sil süpür yaptık. Halıları falan süpürdük, kaldırdık. Onlar bayram sonrası yıkanacak. Bakın bütün evde halıları kaldırdık. Yani mutfakta falan her yerde halılar şu an yok. Balım.
Şuna bakın. Arkasını döndü size. Rahatsız etmeyin beni diyor. <laughs> Burada da badem var. O da gömüldü zaten buraya. Şunun şirinliğine ya. Nefes alışverişi. Badem. Badem. Allah'ım. <laughs> Evet, yani gördüğünüz üzere her yer halısız. Vallahi bir süre böyle bile takılabiliriz. Hiç halı süpürme derdi <laughs> olmaz. Zaten havalar ısındı. Gerçi 1-2 gündür havalar biraz serinledi ama yine iyi. Yani evde böyle rahat rahat dolaşabilecek şekilde. Neyse. Ben bu arada akşama şöyle göstereyim size. Kıyma çıkardım. Akşama bir şeyler yapacağım bununla, bakalım artık. Birkaç saattir yokuz arkadaşlar. <laughs> Sebebi de bu. Evet, doğum çantasını hazırlamaya başladık. Aslında ben size videosunu daha erken çekmek istiyordum. Ama ya şu an hala çekmedim, o ayrı bir <laughs> konu ama birkaç eksiğim var. İşte abayam kargoda hala gelmedi. Ondan sonra Meryem Anaotu sipariş ettim. Onun gelmesini bekliyorum. Sonra başka Zemzem'in gelmesini bekliyorum derken böyle biraz uzadı. Şimdi Zemzem'le Meryem Anaotu'nu beklemeyeceğim ama en azından abayamın gelmesini bekleyeceğim. O gelsin, hemen onu yıkayacağım, kurutacağım, ütüleyeceğim. Ondan sonra hemen doğum çantası videosunu size çekeceğim arkadaşlar. Diğer ekstradan alacağım şeyleri de artık böyle söylerim size. Mesela zemzem olsun falan, o tarz şeyleri ekstradan söylerim. Zaten kendime bir liste yaptım. Doğum çantası videosunda aşağı yorumlara sabitlerim de bütün listeyi. Oradan da sonradan bakabilirsiniz. Evet, şu anlık böyle. Allah'ım o minik minik kıyafetler. Bebeğin zaten tamamen her şeyi tamam. Benim dediğim gibi sadece o abaya kaldı. Diğer her şeyi hazırladık. Ekstradan böyle bir poşet daha var. İşte içinde kapı süsüdür falan, o tarz şeyler var. Evet arkadaşlar, vallahi dediğim gibi koca bir yük kalktı üzerimden. <laughs> Ben aslında bugün de yapmayacaktım da. Biliyorsunuz Burak'ın heyecanı gerçekten çok heyecanlı. Dedi ki hadi başlayalım bak, hadi başlayalım falan dedi. İyi dedim madem başlayalım. Bugün böyle biraz giriştik. Şimdi kendisi tatlı yapacak arkadaşlar. Tatlıdan sonra da ben artık iftar hazırlıklarına geçerim. Beraber iftar menümüzü hazırlarız.
Gençler, ben şimdi tatlıma başlıyorum. Biliyorsunuz kadayıf almıştım. Kadayıf tatlısı yapacağım size. Kadayıf da basit bir tatlı ama ben yapacağım tabii ki. Sultanım.
Evet.
Evet, şimdi öncelikle şerbetimizi hazırlayacağım. Ondan sonra kadayıfa geçeceğiz arkadaşlar. Şerbetimiz için şöyle ben küçük borcamda yapacağım. Göstereyim size. Bunun için 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da su kullanacağım. Önce şöyle hemen şekerimi koyayım.
Şöyle bir. Şimdi 2 su bardağı da suyumu koyacağım üstüne. Biraz daha su koyacağım. Çok tatlı olmasın diye. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şerbetimizi bir 10 dakika kaynadıktan sonra şöyle 10 dakika kaynamaya bırakacağım. Sonra birkaç damla limon koyup limon damlatacağım, yani birkaç damla limon damlatıp ondan sonra bir 5 dakika daha kaynatacağım. Sonra hazır olacak. Şimdi bunu şöyle karıştıralım, şekeri iyice yedirelim ki şekerlenmesin şerbetimiz. Şimdi şerbetimiz bir yandan olsun arkadaşlar. Şöyle biraz daha karıştırayım. Şimdi bir yandan kadayıflarımı hazırlayacağım. Şimdi bunun için şöyle bir kadayıf gerekiyor. Burada herhalde bir 300 gram kadar var arkadaşlar. Şöyle cevizim var. Bakalım cevizin büyük bir kısmını kullanmayı düşünüyorum. Çünkü ben böyle şeylerde cevizin veya antep fıstığının vesaire tadını vermesini çok seviyorum. Yani ona böyle sade değil de bol bol olmasını çok seviyorum. Tereyağı, 100 gram da tereyağımı şu anda mikrodalgada eritiyorum arkadaşlar. Şimdi kadayıflarımı şöyle tel tel yapa yapa kabıma alacağım. Ve bir güzel tereyağı ile onları harmanlayacağım. Biraz kadayıflar gözüme böyle çok geldi arkadaşlar. Onun için büyük borcamı çıkardım. Şerbetim de kaynamaya başladı. Biraz kıstım altını, kaynasın. Şimdi bir 10 dakika tutalım. Evet. Şimdi görmüşsünüzdür. Yarısında biraz tereyağı döktüm. Şöyle şimdi de dökeceğim. Bir güzel tereyağıyla şey yapalım. Biraz da borcamı süreyim. Normalde borcam şey yapmaz. Hani nasıl diyeyim, yapışma yapmaz ama ben yine de şöyle bir dibine sürmüş olayım. Şimdi kadayıflarımızı bir güzel tereyağına bulayalım.
Şimdi iyice buladıktan sonra gençler yarısını borcama dizeceğim güzelce. Dizeceğiz, sonra biraz da bastırırız üstüne, iyice sıkıştırırız. Şöyle dökerken de ayrı ayrı döküyorum ki böyle tel tel olsun. Oh. Şöyle yapalım. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hem kaynasın, hem oynasın, hem kaynasın, hem oynasın. Şimdi arkadaşlar cevizlerimi dökeceğim. Şöyle yapalım. Herhalde yeter gibi. Bayağı döktük zaten. Şimdi üstüne kalan kadayıfımızı arkadaşlar yine bir güzel dağıtıyoruz. Bunu da hafif bastıracağız. Fırınımı 180 derece alt üst ayar açtım. Biraz ısınsın, sonra kadayıfımızı koyacağız arkadaşlar. Üstü güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Ben ortaya değil de onun bir altına koyacağım. Çünkü üstü sonra çok kızarıyor, altı pişmiyor. Öyle güzel olmaz. Altı da güzelce pişsin. Heh. Evet, kadayıfımızın fırına girmeden önceki hali hazır. Şerbetim yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor gençler. Şimdi şöyle biraz birkaç damla limon döktüm. Limon da biliyorsunuz hani şekerlenmesini engeller. Yine şöyle karıştırıyorum. Ve 5 dakika daha kaynamaya bırakacağım. Sonra kenara alıp soğutacağım şerbetimi. Şerbette kadayıf arkadaşlar, yani ya şerbetin soğuk, kadayıfın sıcak olması lazım dökmeniz için. Ya da tam tersi, bunun sıcak, onun soğuk olması lazım.
Ben büyük ihtimal şerbetimi hemen soğuturum. Balkona koyarım, bir yere koyarım. Ondan sonra kadayıfım sıcak çıkar. Keser üstüne dökerim.
Ya Burak Efendi ya, siz yine neler yapıyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Gençler, kadayıfımız fırından çıktı. Altı da üstü de kızardı.
Şuna bakın ya. Evet, çok güzel kızardı.
5 dakika bekleyeceğim. Keseceğim. Sonra şerbetimi dökeceğim inşallah.
Evet, soğuk şerbeti dökeceğiz inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi şerbetimizi dökme zamanı gençler. Şu büyük mü olur acaba? Yok, iyi. Şerbetim soğudu. Kadayıfım da 5 dakika geçti. Ben böyle kestim arkadaşlar. Şimdi şerbetimizi dökeceğiz. Allah inşallah şerbet yeter buna. Şimdi şerbetimizi de koyduk arkadaşlar. Bunu böyle biraz bekleteceğiz. İyice çeksin şerbetini. Güzelce sonra tabağa alıp size tekrardan göstereceğim.
Geliyor, geliyor.
Evet.
<laughs>
Gençler, en sevdiğim şekilde oldu. Üstü kıtır. Bismillah.
Oo.
Şöyle göstereyim.
Şuna bakın arkadaşlar. Şerbetli şerbetli. Çok da güzel. Evet.
Evet.
Valla nefis koktu. Ben aslında kadayıflı tatlı sevmem. <laughs> Şimdi diyecekler ki Beyza sen ne seviyorsun?
<laughs> Artık iftardan sonra afiyetle yeriz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ellerine sağlık. Valla sen bu işi biliyorsun ha. Şimdi iftar yemeği hazırlıklarına başladım arkadaşlar. En son biliyorsunuz böyle bir makarna evde yok şeyi olmuştu. O yüzden bugün makarnalı bir şey yapmak istedik. Ben de böyle makarnalı değişik değişik sürekli bir şeyler yaptığım için eşime sordum hangisini istersin. O da dedi ki normal makarna üstüne böyle sanki lazanya yaparcasına kıymalı bir harç, beşamel sos ve kaşar. Bu şekilde de bugün yapacağım. Şöyle borcamımı aldım. Bir yandan zaten duyuyorsunuz. Suyum kaynadı. İçinde şu an makarnalarım var. Hemencecik malzemelerimi hazırladım. İç harcı için gerekenler bir tane soğan. Aslında kafanıza göre yapabilirsiniz. Ben şimdi soğan koyacağım. Kırmızı biber, yeşil biber. Sonra iki tane domatesi küçük küçük doğrayacağım. Birazcık sarımsak koyacağım. Domates salçası gelecek, su gelecek, baharat tabii, tuz, karabiber, tatlı toz biber, işte sıvı yağ falan. Bu şekilde harcımızı hazırlayacağız inşallah. Ben şimdi hemen malzemelerimi doğrayacağım. Ondan sonra yapımına geçeriz.
Evet, malzemelerimi doğradım. Evet, şimdi şöyle tencereme, yani tavama soğanlarımı aldım. Sıvı yağ ekliyorum. Şöyle biraz daha ekleyeyim. Bunu bir güzel kavuracağım. Kıymamı ekleyeceğim. Onu da kavuracağım. Sonra kırmızı ve yeşil biberimi ekleyeceğim. O da bayağı böyle bir kavrulacak. O bittikten sonra domates salçası eklerim. Onu da biraz kavurup normal şöyle domateslerimi doğradım. Bakın bu şekilde. Bunu ekleyeceğim. Ağzını bir kapatacağım. Biraz sulanmasını bekleyeceğim. Mayışmasını bekleyeceğim domateslerin. O da mayışınca çok az belki su eklerim. Belki de hiç eklemem. Ve sarımsak, tuz, karabiber, tatlı toz biber bu şekilde iç harcımı hazırlayacağım arkadaşlar. Şurada da küçük bir tencere çıkardım. Buraya beşamel sosumu hazırlayacağım. Bunu zaten biliyorsunuz hep göz kararı yapıyorum. Normal işte sıvı yağ, tereyağı, un kavuruyorum. Süt ekliyorum. Kaynayınca da tuz, karabiber bu şekilde beşamel sosum da hazır oluyor. Evet, şimdi hadi başlayalım. Evet, bütün malzemelerimi pişirdim. Şimdi arkadaşlar bir tane borcamımı aldım. Süzdüğüm makarnalarımı üstüne şöyle bir koydum. Bunu şimdi bir güzel yayacağım şöyle. Aslında daha büyük bir borcam yapsaydım yok. Bence böyle yeter. <laughs> Evet. Bu arada yarım paket makarna kullandım. Şimdi iç harcımı alacağım. Şöyle bakın. Şöyle. Ve bunu şöyle her yerine dağıta dağıta. Valla 200 gram yanlış hatırlamıyorsam kıymadan bakın ne kadar harç çıkardık. Bayağı bir çıkardık yani. Soslu soslu çok güzel oldu. Şöyle her yerine dağıtıyorum.
İsteyen mesela biraz makarna koyup harcı koyup sonra yine biraz makarna koyabilir. Ben böyle yapıyorum. Şöyle bakayım her yerine eşit şekilde dağıttık. Şimdi üstüne beşamel sos koyuyorum. Ben böyle sulu sulu yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz daha kıvamlı da yapabilirsiniz. Şöyle geliyor kaşar. Ve fırına vereceğim. Zaten her şey piştiği için sadece kaşarın böyle bronzlaşana kadar pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu bronzlaşınca inşallah yemeğimiz bitmiş olacak. Evet. Şimdi yemeğimiz fırından çıktı.
Fırına.
Şimdi daha var. Bir yaklaşık yarım saat var iftara ama hemen size çekmek istiyorum ki sonra unuturum falan. Hemen şöyle keseceğim. Dediğim gibi üstü bronzlaştı zaten. Bronzlaşınca da fırından çıkardık. Ay bakın şuna. Da makarna tarzında olan şeylere bayılıyorum. Evet, şöyle bir de yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle. Yani süper. Yani deneyenlere afiyet olsun şimdiden. Ben şimdi dediğim gibi yarım saat var. Bunun yanına hemencecik şipşak bir salata yapacağım. Ve biz sonra iftar yemeğine otururuz. Tatlımız da var zaten. Yanına da sonra bir çay demleriz. Evet, ellerime sağlık. Bize de afiyet olsun. Canlar, iftarımızı yaptık. Çok şükür. Sonrasında ben mutfağı toparladım. Hatta çay keyfine bile geçtik. Kadayıf tatlımızı da yemeye başladık. İnanın o kadar lezzetli olmuş ki. Bir anda eşim hani dedi acaba şerbeti az mı oldu falan dedi. Çünkü hani şerbeti tatlı, hani bayağı bir şerbet olur. Ama inanın tam kıvamındaydı. Yani bizim o kadar çok hoşumuza gitti ki ağır gelmedi yani. Çok güzel bir tadı vardı. Ben aslında kadayıf hiç sevmem. Yani kadayıfla yapılan tatlıları sevmem. Ama müthişti. Bayıldım. Yani mutlaka yapın derim. Zaten sandığım kadarıyla pratik bir şeymiş. Ben kendim şahsen hiç yapmadım. Evet, bugünkü videomuzun da burada artık sonuna geldik. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.